Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Pendik'te bulunan Yayalar Camii Çeşmesi'nin kitabesini okuyacağız bugün sizlerle. Buyurun başlayalım. Galallahu Teala. Yüce olan Mevla Teala Hazretleri buyurdu ki, nerede? Fi kitabihil kerim. Kerim olan, yani yüce olan kitabında, Kur'an-ı Kerim'de buyurdu ki, bu satırda arkadaşlar Neml suresinin otuzuncu ayeti kerimesi yazmakta. Buyurun başlayalım. İnnehu, muhakkak ki o mektup, min Süleymane, Süleyman aleyhisselamdandır ve innehu, ve o mektup, Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamaktadır. Alt satıra geçecek olursak da arkadaşlar burada Enbiya suresinin otuzuncu ayeti kerimesi yazmakta. Ve sekahum rabbuhum şeraben dahura. Rableri onlara tertemiz içeceklerden içirecektir manasındaki Enbiya suresinin otuzuncu ayeti kerimesi. En alt satırda ise İnsan suresinin yirmi birinci ayeti kerimesi yazmakta. Ve cealna minel mai külle şeyin hay. Allahu Teala Hazretleri yeryüzündeki her canlıyı sudan yarattık buyuruyor arkadaşlar bu ayet-i kerimede de. Çeşmenin yapılış tarihine geçecek olursak da Hicri olarak bin üç yüz sekiz, Hicri bin üç yüz sekiz yılında yapılmış. Tekrar baştan okuyacak olursak, Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim İnnehu min Süleymane ve innehu Bismillahirrahmanirrahim ve sekahum rabbuhum şeraben dahura. Son satırda ise ve cealna minel mai külle şeyin hay ayeti kerimesi yazmakta. Çeşmenin yapılış tarihi de hicri olarak bin üç yüz sekiz. Hicri bin üç yüz sekiz yılında yapılmış kıymetli arkadaşlar.